Şimdi bizim köyde Tatlıpınar diye bir yer var. Böyle piknik alanı ama daha çok içilen bir yer, öyle söyleyeyim. Eskiden o kadar değildi. Biz de çok meraklıyız. Tam köyümüzün karşısında kocaman bir dağın tepesinde bir azıcık bir su akar. Şu kadarcık böyle şır şır su akar. O suyun başına piknik yapmaya gideceğiz diye kadın kadına böyle annemle bir akrabamız, Semiha diye bir akrabamız bir araya geldik. İşte oradan e, çocuklarıyla beraber, Türkan'da var mıydı?
Semiha, Türkan, arkadaşlar var.
Ha, vardı, çocukları da vardı. Üç, üç kadın ve diğerlerimiz çocuğuz. Çocuklarıyız onların. Beraber bir araya geldik. Haydi buradan dediler ki çıkalım yukarıya. Bizim bahçemiz, Keşyeri ismi bahçemizin. Bahçeden mısırları topladık. İşte fasulyemizi topladık.
Hmm, müziği karıştırdı bu.
Çıktık şeye. Çıktık şeye.
Karar verdik.
Ee, Tatlıpınar'a çıkıyoruz. O zaman at arabamız var. Bizim e, araç alma hikayemiz de enteresandır. <laughs> Mobillet alındı ilk. Mobillet durdu. Yanına at arabası alındı. At arabası satıldı. Onun yerine de traktör alındı. Bizim köyde böyle oldu. Neyse, at arabası dönemindeyiz o zaman. At arabasıyla kadınlar bir araya geldik, çıkıyoruz. Atın ayaklarında nal var. Biraz yokuş bir yer. Dağa çıkacağız. Anne, anlat anne, devam et.
Hı. Arkadaşlarla, Türkan'la, Semiha'yla Tatlıpınar'a çıkıyoruz. Kimi biri yayan çıkıyor kestirme yoldan, ben de at arabasını sürüyorum. Çocukların binenler bindi, binmeyenler yayan, yaya gidiyor. Neyse giderken güzel idi. Dolana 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 yüksek zaten çok koyun karşısında. Dolana dolana çıktık. Giderken sorun yoktu. Oraya vardık. Ufak tefek az bir şeyler aldıydık yemeğe işte. Yedik, içtik, çay içtik. Salıngaç kurdum, çocuklar sallandı. Bayağı bir eğlendiler. Neyse güneş açacak zaman haydi akşam oluyor gidelim diye karar verdik. Ata, atı koştuk arabaya.
Çok bağırma, yavaş.
Atı arabaya koştuk. Yavaş yavaş yürüdük. Düzgün, dölek düzgün yerde güzel gidiyordu at arabası. Yokuşa rampaya gelince at arabasının okları gözünün önüne böyle geliyor. <laughs> At gözünün önünü görmüyor.
Bu arada Bu arada at arabasının üstünde biz gallango bir acayip vaziyetteyiz.
Çok dengesiz bir şekilde
Düşenler, devrilenler, at arabasından düşenler.
dengesiz bir şekilde böyle rampada at arabası dört ayağa kalktı, kalkıyor, kalkıyor, kalkıyor aşağıya geri gidiyor.
Nasıl bağırıyorsun?
Bir gidiyor.
Ölümüne gidiyoruz Allah korusun. Ben umudu kestim kendimden, çocuklara üzülüyorum. Ondan sonra at arabası gitti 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 rampaya bir çıktı at. At arabası devrildi. Hepimiz düştük üstünden. At arabasının üstünden hepimiz düştük.
Herkes ağlıyor. Biz pişman olduk.
Bir kaza geçirdik. Çır çır çığırışıyor çocuklar, bağırıyor. Ben çocuklardan korktum. Eğer kalkıp kaçmasam o zaman gencim bayağı. At üstüme düşecekti. Ondan sonra atı çözdük.
Babamdan korkuyoruz.
Atı çözdük. Ata Azime bindi, atına yavaş yavaş <laughs> Azime atına gidiyor, bindirdim bunu üstüne. Ben atın ortasına geçtim.
Hamıt dediğimiz yere annem geçti.
<laughs> Atın arabanın önüne durdum ben iki taraflı, ben çekip geliyorum arabayı. Koca o da aşağı inene kadar ben arabayı çektim.
Bu arada herkes herkes erkeklerinden korkuyor.
Bu arada
Sizin ne işiniz vardı orada diyecekler. Bir sürü laf duyacağız. Bir de eziyeti bize kaldı yani.
araba, araba, araba benim üstüme yükleniyor.
Bana değil, ben ata binmişim de.
Arkadan da arabadan asılıyor onlar. O kadınlar.
Arkadan çeke çeke götürüyoruz. Hayatımızda yaşadığımız.
Arkadan çekiyorlar. Bu atından gidiyor, bu rahat. Ama o kadınlar arkadan çekiyorlar, ben önden gidiyorum. Bir oldu eğer bir sinema olaydı var ya, rekor kırardık.